Evet, tekrar merhabalar. Quiz birin çözümlerine devam ediyoruz. Ee, birinci soru ama totalde beşinci sorumuz bu. Musculus digastricus'un venter posterior'unu aşağıdakilerden hangisi innerve eder, uyarır? Sanki TUS ya da DUS sorularında buna benzer bir şey çözdüğümü hatırlıyorum. A şıkkı nervus maxillaris, B şıkkı nervus mandibularis, C şıkkı nervus hypoglossus, D şıkkı nervus facialis, E şıkkı nervus accessorius. Bunu daha önce dediğim gibi soruda çözmüştük. Ee, sorumuzun cevabı nervus facialis'tir. Musculus digastricus'un venter posterior'unu. Böyle görsellere bakalım. Bunlar kimlerdir? Tabii nervus maxillaris ve nervus mandibularis ki bunu nervus ophthalmicus'a eklerseniz nervus trigeminus'un dalları çıkar. Nervus hypoglossus on ikinci kraniyal sinir. Nervus facialis yedinci kraniyal sinir. Nervus accessorius da on birinci kraniyal sinirdir. Bakalım sorumuzu, madem nervus facialis D şıkkıymış, nasıl olmuş? İşte burada musculus digastricus'un venter posterioru. Burada görüldüğü gibi temporal kemiğin e, foramen stylomastoideum'dan çıkan nervus facialis ki buna giden dalını görüyorsunuz. Dolayısıyla musculus digastricus'un venter posteriorunu nervus facialis sorumuzun cevabıdır bu. Ee, sorumuzdaki diğer şıklar nervus maxillaris, mandibularis, hypoglossus ve accessorius'a bakalım sırasıyla. Bakın burada e, nervus facialis tekrar sorumun cevabıydı. E, musculus digastricus'un venter posterioru, musculus stylohyoideus, e, musculus buccinator ki biliyorsunuz mimik kaslar içerisinde sayıyorduk biz bunu. Burada on birinci kraniyal sinir, e, nervus accessorius, musculus sternocleidomastoideus'un ve musculus trapezius'un innervasyonunu sağlamaktaydı, motor innervasyonunu. Bakalım burada e, nervus trigeminus'un nervus ophthalmicus'u, nervus maxillaris'i ve nervus mandibularis dalları e, oftalmik ve maksiller, maksiller ve mandibular verilmiş şıklarda zaten. Dolayısıyla bunlar da nervus trigeminus'un dallarıdır. Burada da nervus ophthalmicus'u, nervus maxillaris'i, nervus mandibularis'i görmekteyiz. Tabi burada görülüyor ki musculus digastricus'un venter anterior'un ve musculus mylohyoideus'u görüldüğü gibi nervus mandibularis'in motor lifleri ki bunlara ait motor lifleri tarafından innerve edildiğini görüyorsunuz. Onun dışında nervus ophthalmicus, nervus maxillaris ve nervus mandibularis'in diğer motor olmayan dalları ise görüldüğü gibi duyuyla ilgilidir. Evet, burada nervus hypoglossus'u keza görüyorsunuz. Şu nervus maxillaris'in nervus lingualis'i, bu nervus hypoglossus dediğimiz dilin in, motor innervasyonu sağlayan on ikinci kraniyal sinirdir. Dolayısıyla şıklarda bunun bulunup da söylemediğimiz herhangi bir sinir kalmadı. Sorumuzun cevabı da nervus facialis, musculus digastricus'un venter posterior'un innervasyonunu hakeza burada da orada da göstermekteydi. Sorumuzun cevabı nervus facialis'tir.
E, faydalı olması temennisiyle başka bir soruda ve sorunun çözümünde e, yine bir araya gelmek temennisiyle Allah'a emanet olunuz.